Onlar Orta Asya'dan çıkıp Anadolu'da yeni bir vatan aradılar. Uçan atlarına binip geldiler ve Ege Denizi'ne açıldılar. Sahillerin emiri olarak ünlendiler. Kayıtlara da Menteşe Beyliği olarak geçtiler. Zeybekler Orta Asya'dan onlarla mı geldi yoksa burada mı tanış oldular? Hala tartışılan bir konu. Önemli olan bu gelenek yaşıyor, yaşatılıyor. bin iki yüz altmış bir yılından sonra Bizans'tan kopartılan ilk toprak parçası Güneybatı Anadolu'daki Karya bölgesi olur. Bu güçlere Bizans kaynakları Sahil Bey'i Menteşe adını verir. Menteşeliler Milas ve Beçin'i başkent yapar. Beçin'i külliye, medrese, han, hamam ve cami gibi anıtsal eserlerle imar ederler. Ancak hayret verici olan bir kara kavmi olan Türkmenlerin Malazgirt Savaşı'nın hemen ardından Ege kıyılarını yurt edinmeleri ve hemen deniz yoluyla fetihlere girişmeleri. Menteşeliler Rodos dahil pek çok Akdeniz adasına sefer düzenler.
Akdeniz ticaretine egemen Venedik ve Katalan gibi devletlerle anlaşmalar yapar. Venediklilerin Balat'ta kilise ve konsolosluk açmalarına izin verilir. on üç Ekim bin üç yüz elli dokuz tarihinde Giritlilerle yaptıkları anlaşma ise belki de Akdeniz'de yapılan ilk Türkçe yazılı anlaşma.
Malazgirt Savaşı ile Anadolu'ya giren Türkler hemen ardından Milas yöresini fethederler. Haçlı seferleri sırasında el değiştiren bölge on üçüncü yüzyılda kesin olarak Türkleştirilir. Selçuklular döneminde Karya bölgesi Menteşe olarak anılır. Beçin, Menteşe Beyliği'nin bazı kaynaklara göre başkentliğini yapmıştır. Al-Umadi, Orhan Bey zamanında Menteşe Beyliği'ne bağlı elli şehir, iki yüz hisar ve yüz binden fazla askerden söz eder. Deniz aşırı fetihler de gerçekleştiren Menteşe Beylerinden Bizans kaynakları da sahil beyleri olarak söz ediyor.
Akdeniz'e bir kızrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, bizim.